Son günlerde çip tartışması nedeniyle tepkilerin odağında olan SpaceX'in CEO'su Elon Musk bu kez Mars'ta bir koloni kurmak istediğini söyledi. Musk, Mars şehri muhtemel bir 3. Dünya Savaşı'ndan önce kendi kendine yetecek şekilde ayakta tutmaya çalışmalıyız dedi. Uzay araştırmaları yürüten SpaceX'in CEO'luk görevini üstlenen Elon Musk'ın en büyük projelerinden biri Mars'a gitmek ve Mars'ta bir koloni kurmak. Musk ve Musk'a bağlı şirketler bunun için canla başla çalışıyor. Elon Musk ise 2020 Mars Topluluğu Sanal Konvansiyonu'nda yaptığı açıklamada Mars hayali hakkında daha fazla şey söylüyor. Üstelik ünlü milyarderin söyledikleri arasında 3. Dünya Savaşı'na yönelik bir uyarı da bulunuyor. Elon Musk 2020 Mars Topluluğu Sanal Konvansiyonu'nda yaptığı açıklamada hedefinin muhtemel bir 3. Dünya Savaşı'ndan önce Mars'ta kendi kendine yeten bir şehir yaratmak olduğunu ifade etti. Musk bunu hedeflemenin yararlı olacağını düşündüğünü söylerken, hedefin sadece birkaç kişi veya bir üs değil, kendi kendini idame ettiren bir şehir olması gerektiğini belirtti. İnsanlığın dünya üzerindeki yaşamının büyük bir savaşla, süper yanardağ patlamasıyla, göktaşı çarpmasıyla ya da kendi kendine yok olabileceğini yönünde yorum yapan ünlü isim, olası bir 3. Dünya Savaşı'ndan sonra ise Mars'ta kendi kendine yeten bir şehir kurma olasılığının oldukça düşük olduğunu kaydetti. Musk buna ek olarak bu şehri muhtemel bir 3. Dünya Savaşı'ndan önce kendi kendine yetecek bir şekilde ayakta tutmaya çalışmalıyız dedi. Dünyadan Mars'a herhangi bir sebeple tedarik sağlanamaması halinde Mars'taki şehrin yok olup olmayacağını test etmenin önemini vurgulayan Musk, 3. Dünya Savaşı'ndan önce ya da sonra Mars'ta kendi kendine yetebilen bir şehir yaratabilecek miyiz? Umarım böyle bir savaş asla olmaz. Ancak böyle bir şehir kurmak istiyorsak bunu savaştan önce denemeliyiz ifadelerini kullandı. Öte yandan Elon Musk açıklaması medeniyet mevcut durumda çok güçlü görünmüyor. Biliyorsunuz şu anda biraz cılız görünüyor diye de ekleme yaptı. Musk daha önce 2050 yılına kadar Mars'ta bir şehir kurma arzusunu dile getirmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz günlerde yüksek teknoloji alanındaki özgün yatırımlarıyla tüm dünyada dikkat çeken Elon Musk ile bir görüşmem oldu. Baktım çok heyecanlı. Kendisinin vizyonunu, hayallerini, gayretini bizzat ağzından dinleme imkanım oldu. Gördüm ki her şey önce bir hayalle başlıyor. Eğer hayal olmazsa ondan sonra da bunu gerçekleştirebilmek mümkün değil. İnsan Hayal kurabildiği müddetçe yaşar ve başarıya koşar dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve İslam İşbirliği Teşkilatı Kadın Danışma Konseyi'nce Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen Genç Kadın Liderlik Programı sertifika törenine katıldı. Erdoğan burada yaptığı konuşmada, "Dönem başkanlığımızın ana konularından birini kadın sorunlarına ayırdık. 13. İslam Zirvesi'nde yaptığımız çağrı güçte olsa diğer ülkeler nezdinde makes buldu. Teşkilat bünyesinde ilk kez bir istişari kadın konseyi kuruldu. Hali hazırda bu konseyin de dönem başkanlığını üstleniyoruz. Kadın Konseyi'nin teklifiyle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız tarafından hayata geçirilen Genç Kadınlar Liderlik ve Girişimcilik Programı bu çabalarımızın bir neticesidir. İnşallah bu adımlar sizler tarafından çok daha güçlü, yaygın şekilde devam edecektir diye konuştu.